Evet arkadaşlar, A'dan Z'ye buldum kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz. Allah'a hamdolsun. Güzel bir günde güzel videolar çekmeye devam ediyoruz sizler için, köyünü özleyenler için. Evet, şu anki istikametimizdeki bulunan köy Ormanlı Köyü. Şu an Ormanlı Köyü'ne doğru ilerliyoruz. Sağ tarafımız, sol tarafımız çeltik tarlaları arkadaşlar. Pirinç tarlaları. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde göstermiş olalım sizlere. Ormanlı Köyü güzel bir köy arkadaşlar. Gelişmiş bir köy. Aynı zamanda gelişmekte olan bir köy. Bu sağ tarafımız, sol tarafımız pirinç tarlaları. Bu tarlaların aralarından yollar var ama oralar traktör yolu. Şu an zaten hiç girilmez. Kış olduğu için. Burada da yazın ve kışın duranlar var. Köyde her şey mevcut. Bakkalı, manavı, kırtasiyesi, marketi, camisi, her şey mevcut. Yapanlardan Allah razı olsun, emeği geçenlerden. Yaz ve kış duranlar var. Bugün de şansımıza çok güzel hava. Evet, görmüş olduğunuz gibi sağ taraf, sol taraf hepsi çeltik tarlaları, yani pirinç tarlaları arkadaşlar. Şöyle aracımızı çevirelim. Müsait olan bir yerde. Ha, şurada, evet. Bilenler biliyordur ama bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çeltik tarlalarına yazın ve kışın bu şekilde su basıyorlar. Ee, çeltik tarlası, yani pirinç tarlası. Pirinçler e, suyun içinde yetişiyor arkadaşlar. Bu şekilde pirinç tarlasında su olması lazım. E, su olmazsa pirinç olmuyor. Şu an tabi yağmurlar yağdığı için e, sular var ama yazın da sağ tarafımız Terkos Gölü. Daha önceki videolarımızda var. O gölün bir uzantısı e, bu köye geliyor. O gölden ufak ufak yarıklar açıp görmüş olduğunuz gibi bu çeltik tarlalarına e, su veriyorlar yazın. Çeltik zamanı, pirinç zamanı. Evet, karşımızda görünen köy Ormanlı Köyü arkadaşlar. Ormanlı Köyü'ne doğru devam ediyoruz. Bu yol aynı zamanda eski Edirne asfaltı. Edirne'ye giden yol. Bu yoldan devam edildiğinde İhsaniye, Binkılıç, Danamandıra, Saray, Vize, Kırklareli, yani Avrupa'ya giden yol bu yolmuş önceden.
Evet, Ormanlı sapağına geldik. Buradan giriyoruz şöyle. Evet, Ormanlı tabelamız hemen karşımızda. Görmüş olduğunuz gibi sol tarafımızdaki Ormanlı Okulu. Bu köyde de geneli yaz kış duruyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Hayvanlar vardı. Şöyle aracımızı çevirelim. Özleyenler vardır köyünü, memleketini. Evet, burası Ormanlı İlkokulu. Ormanlı Ortaokulu. İki okul bir arkadaşlar. Her yerde olduğu gibi. Şurada geride bir hayvanlar var. Kazlar var. Onları da çekmek istiyorum sizler için. Evet, kazlar suda oynuyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Evet, şu an tam kameranın açısındalar. İleride hayvanlar da var. Evet, kazlar kışın ortasında keyif yapıyor arkadaşlar. Suda görmüş olduğunuz gibi. Evet, biz ileriye doğru devam edeceğiz. Evet, Ormanlı Köyü'nün merkezi burası arkadaşlar. Aile Sağlık Ocağı'nı geçtik şu an. Evet, burası Ormanlı Köyü'nün merkezi oluyor. Şöyle merkezinde bir tur atalım, bir ileri bir geri. Şöyle sol tarafa doğru önce gidelim. Evet. Sağ tarafı deniz kalıyor arkadaşlar. Denize kalan yer. Evet arkadaşlar, köyün meydanına tekrar geri dönmüş bulunuyoruz şu an. Evet, şimdi sol taraftan şöyle köy camisine doğru çıkıyoruz şu an.
Evet, görmüş olduğunuz gibi burası köyün camisi. Çok güzel. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Güzel bir cami. Küçük şirin. Evet, burası da köyün üst tarafı oluyor arkadaşlar. Evet, şöyle tekrardan köyün camisini çekmiş olduk. Buradan sonra sol tarafa doğru şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. Ormanlı plajına doğru. Ormanlı plajı videolarımızda vardı zaten. Bazen kapalı olabiliyor. Açıksa gideceğiz. Evet, güneş yine tam kameranın karşısına gelmiş oldu. Evet, böyle yine. Buradan plaj yoluna doğru köyün alt tarafına devam ediyoruz arkadaşlar. Burası sol taraf köyün mezarlığı. Şu şekilde göstermiş olayım sizlere. Evet, burası ormanlı mezarlığı. Evet, solda iş makineleri var. Tarım aletleri. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle. Sağ taraflar yine pirinç tarlası. Evet arkadaşlar, tekrar döndük köyün merkezine doğru. Gelmiş bulunuyoruz. İleride manda sürüleri var. Onları gördüm. Ee, onları da çekmek istedim. Köy merkezinden dönüyoruz tekrar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar karşılarda hayvan sürüleri var. Manda diyorlar. Kimisi kömüş de diyor. Bizim Karadeniz'de camız diyorlar. Camış diyorlar. <laughs> Her şeyi söylüyorlar. Artık kim ne söylerse biz de şöyle çekmiş olalım.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi onlar da güneşin tadını çıkartıyor arkadaşlar, hayvanlar. Şöyle. Evet. Görmüş olduğunuz gibi burada hayvanlar otluyorlar. Camışların yazı kış olmaz arkadaşlar. Genelde suya giriyorlar hep. Bizim gördüğümüz kadarıyla. Tabi yazın daha çok seviyorlar ama. Evet, burada şöyle gölün bağlantısı var arkadaşlar. Kanal. Demiş olduğum gibi suları buradan sağ tarafa doğru yönlendiriyorlar çeltik tarlalarına. Evet, şöyle Ormanlı köyünü tekrardan bir gösterelim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi köyün alt tarafından biz de ileriye doğru devam ediyoruz. Yollar yağmur yağmıştı. Bir haftadan beri sürekli, hatta on beş günden beri sürekli yağmur yağıyor. Yollar hep çamur ama buranın altı zemin sağlam. Bizim aracımız da yüksek, çok sıkıntı vermiyor. Evet, böylelikle Ormanlı Köyü videomuzun da sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.